Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tam iki ay boyunca düşen kaliteli bir hissemizin grafiğini inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce biliyorsunuz yasal sorumluluk metnimiz var. Bu metnin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Şimdi hemen hissemizin isterseniz grafiğini açalım. Hissemizin grafiğini açtığımız zaman yaklaştırıyoruz. Yaklaştırdığımız zaman da son bir hafta içerisindeki en düşük dip noktasına bir çizgi koyduk. Bu çizgiyi koyduğumuz zaman son birkaç ay içerisindeki en düşük seviyesine tekabül ettiğini buradan görebiliyorsunuz. O seviye hangi günün seviyesiymiş? iki bin yirmi dört onuncu ayın on beşi, on dördü. İşte yani bizim endeksimizin de yükselmeye başladığı tarih olan onuncu ayın ikinci haftasının başlangıcı. Ee, bunun dışında hissemizin düşebileceği bir seviye daha var. Ona da bir bakalım. Şimdi o seviyenin adı da neymiş? Burada e, görüyorsunuz kırmızı e, bir mum. iki yüz yetmiş sekiz virgül seksen bir seviyesi. Bundan birkaç gün önce e, hissemizin değmiş olduğu seviyeyi de söyleyelim. O da iki yüz doksan beş virgül elli altı imiş. Bu seviyemizin de daha altında bir seviye daha var. Onun içinde bir çizik atmak istiyorum. O da şu bölüme tekabül etmekte. O neymiş? iki yüz altmış dört T L. Şimdi hocam bunları niye çizdin? Vallahi bunları alışkanlık olmuş çiziyoruz. Nihayetinde aşağıda inebileceği hissemizin seviyeler bunlar. Fakat biz ne dedik? Sonuçta yükseliş treninde yerinizi alın dedik, değil mi? Madem böyle bir niyetimiz var, yükseleceğiyle alakalı bir öngörümüz var, ondan bahsedelim. Şimdi ilk önce birinci indikatörümüze bir bakacak olursak aşağıda kırmızı çizgiden yeşil çizgiye geçiş yaptığı tarih nedir? Birinci ayın üçü, yani ocağın üçünde hissemiz bu birinci indikatörden bir al sinyali almış. Bu al sinyalinin diğer e, gününde ne olmuş? Bizim ikinci indikatörü, intik, e, yine söyleyemedim. İkinci indikatörümüz olan bu beyaz çizginin üstünde bulunan yeşil mumu görüyorsunuz. İşte Ocak ayının altısında da e, bu indikatörümüz bize al sinyalini vermiş. Geriye ne kaldı? Geriye üçüncü indikatörümüz kaldı. Yani burada görmüş olduğunuz mavi oku Görüyorsunuz bu mavi okun yine bugünlerde hemen burada belirmesi gerekiyor idi. Fakat belirmiş mi? Hayır. Özellikle şu e, büyük mum çubuğumuzun altında belirebilirdi. Fakat belirmemiş. Biraz daha hacim gerektiğini düşünmüş hissemiz. E, tahminimce bu okumuzun da burada belirebilmesi için pazartesi günü mum çubuğumuzun altında belirebilmesi için muhtemelen üç yüz yirmi iki e, T L seviyesinin üstüne çıkması e, ve üstünde günü kapatıyor vaziyette olması gerekir hissemizin. E, şu anki genel yapı itibariyle hissemizde bir yükseliş olup olmadığını söyleyecek olursak, hissemizde bir yükseliş olduğu aslında aşikar görülmekte. Hissemiz bundan dört gün önce aslında bir yükselişe geçmiş, hacimli bir şekilde yukarıya gidecekken endekste yaşanan düzeltmeden, e, düşmeden dolayı burada ara vermiş yukarıya doğru tırmanışına. Yarın endeksimiz pozitif olarak güne başlayacak ve özellikle yüzde birin üstüne çıkacak olursa bu hissemizin de artık bu saatten sonra yükselişinin başlaması gerektiğini ve e, güzel seviyelere en azından yakın planda bir dört yüz otuz dört seviyesini e, görmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu hissemizdeki sıkıntı nedir? Bu hissemizde normalde bir sıkıntı yok. Hissemizin bilançosuna geliyorsunuz. Bilançosu çok harika diyebileceğimiz bir yapıya sahip. yüzde iki yüz altmış yedi oranında bir net dönem karından bahsedebiliriz. Öz kaynaklarımızı güzel bir oranda artırmışız. Satışlarımız bir miktar yükselmiş. Onun dışında FAVÖK değerimiz gayet iyi durumda. Hissemizin isterseniz bir de F K ve F D bölü FAVÖK değerine bakacak olursak bunlar da gayet hissemizin mevcuttaki lot fiyatının düşük olduğunu bize haber vermekte. E, bu anlamda peki sıkıntı e, olmalı ki iki aydan beri düşsün. Bu sıkıntının adını da şöyle koyabiliriz. Hissemiz zaten endeks düşüşteyken bizim hissemiz yükselişteymiş. Genelde hep yukarı doğru gitmiş. En sonki zirve noktası zaten neymiş? iki bin yirmi dördün on birinci ayının ortası. Yani gereken yükselişleri her zaman hissemiz ne yapmış? Düzeltmelerini yaparaktan yine yükselmeyi başarmış. Buradaki durumun aslında bir aynısı şurada yaşanıyor. Yani birbirinin kopyası gibi gözüken iki tane bölüm var. Zirve var, aşağıya düşüş. Zirve var, aşağıya düşüş. E bundan sonra ne bekliyoruz? Artık hissemizin yukarıya doğru yönelmesini bekliyoruz. Yukarıya doğru yöneldiğinin de bir emaresi aslında burada var.
Son gün kırmızı yakmış olsa da. Son gün hissemiz normalde üç yüz altı T L'nin altına düşmüş olsaydı ve hacimli bir şekilde düşmüş olsaydı, örneğin üç yüz iki, daha doğrusu üç yüz bir T L'leri görmüş olsaydı, o zaman durum biraz daha sıkıntılı hal alacaktı ve tekrar hissemizin iki yüz doksan beş virgül elli altı seviyesine gelmesi gerektiğini sizlere söyleyecektik. Fakat böyle bir durum yaşanmıyor. Şimdi hissemizin e, pazartesi günü, yani yarın sabahki açılış seviyesi ve ilerleyeceği konum önemli. Nihayetinde olumlu e, olacağını düşünüyoruz. Endeks pozitif açacak olursa ve hissemizin e, neyine bakacağız arkadaşlar? Yani bu hisseye girmek istiyor iseniz üç yüz on yedi virgül yetmiş beş seviyesinin üstüne çıkmasını aslında beklemenizde fayda var. Hissemizde tamamen yukarıya doğru bir yükselişin başladığını söyleyebilmemiz için de aslında üç yüz yirmi iki seviyesinin üstüne de çıkmasını bekleyebiliriz. Ne zaman gireceğinize siz karar vereceksiniz. Karar size ait. E, şu an kötü bir tablo yok ama küçük de olsa tekrardan iki yüz doksan beş virgül elli altı seviyesine inme ihtimali var hissemizin. Hissemizin adı ne bu arada? Hissemizin adı Banvit. Evet, Banvit hakkında da söyleyeceklerimizi söyledik. Genel manada hissemizden umutluyuz. E, büyük bir bekleyiş var. Bu bekleyişin akabinde e, hacimli yükselişleri artık yatırımcısı görmek istiyor. Dedik sekiz dakikayı geride bıraktık. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Beğen linkine de tıklayabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.